Değerli basın emekçileri, değerli canlar, Britanya'da her 10 yılda bir yapılan nüfus sayımında biz de varız demek için yola çıktık. Uzun bir süredir 21 Mart 2021 tarihinde yapılacak olan nüfus sayımında Aleviler vardır, AlevilikHaktir demek için yola çıktık. Bugün 5 Mart günü İngiltere ve Alevi Kültür Merkezimizden, cemevimizden ayrılıyoruz. Bir bütün olarak Britanya'yı dolaşacağız. Britanya'daki canlarımızı yerlerinde ziyaret edeceğiz. Buradan Croydon Cemevimize, oradan Brighton'daki canlara, oradan Bournemouth'a, oradan Newport Galler'e geçeceğiz. Daha sonra Liverpool Cemevimizi ziyaret edeceğiz. Oradan Manchester Cemevimizi ziyaret edeceğiz. Oradan kuzeye, Özgürlükler Ülkesi İskoçya'ya uzanacağız. Glasgow'daki canlarımızı ziyaret ettikten sonra Edinburgh'u ziyaret edeceğiz. Edinburgh'dan tekrar İngiltere sınırlarına Newcastle Cemevimize geçeceğiz. Newcastle'dan York'a, York'tan Hull'e, Hull'den Doncaster'a, Doncaster'dan Sheffield'deki canlarımızı ziyaret edeceğiz. Sheffield'den Nottingham'a, Nottingham'dan Northamptonshire'a, Northamptonshire'den Leicester'e, Leicester'den Harrow'a ve Harrow'dan sonra da Enfield'de son bulacak yolculuğumuz. Bir hafta, yaklaşık bir hafta sürecek olan bu yolculukta bir bütün olarak Britanya'nın dört bir yanında, her neresinde yaşıyorsak aslında duygularımızın aynı olduğu, kimliklerimizin aynı olduğu, bu vatanda, bu topraklarda Alevi olarak yaşamak istediğimizi bir kez daha dile getireceğiz.
Biz Alevilerin, biz Kürtlerin, biz Türklerin İngiltere toplumunun içerisinde kendimizi belli etmemiz, yer almamız açısından çok önemli bir tarihi olay. Dolayısıyla bütün Alevi vatandaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Eğer kendiniz gerçekten kendi telefonlarınızdan, iPad'lerinizden yapamıyorsanız lütfen kuruma gelin, Enfield Cemevi'ne gidin, Wood Green'deki cemevimize gelin. Biz burada size yardımcı olmaya hazırız. Bu konuda özellikle bütün sivil toplum kuruluşlarına, yöre derneklerine ve bütün duyarlı demokrat ve sol sosyalist arkadaşlara da buradan bir çağrıda bulunuyorum. Bizimle birlikte olun. Bu İngiltere'deki bu nüfus sayımında sesimizi bir kez daha yükseltelim, gösterelim ve bu da ülkemize, geldiğimiz coğrafyaya bir ders olsun.
Yüzyıllardır hayatta kalma mücadelesi veriyorduk.
Bir şekilde var olma mücadelesi veriyorduk. Bugün kimlik mücadelesi veriyoruz. Yaşadığımız her ülkede yok sayıldık, horlandık, öldürüldük, katledildik, sürgüne gönderildik. Sürgünlerden birisi de Britanya topraklarıydı. Çok da keyfimizden gelmedik. Birçok nedenlerden dolayı geldik. 30 yıldır Britanya topraklarında Alevi olma mücadelesi veriyoruz. Ayakta olma mücadelesi veriyoruz. Kadın olma mücadelesi veriyoruz. Kendi geldiğimiz ülkelerde var olma mücadelesi veriyoruz. Ekmek kadar, su kadar kimliğe ihtiyacımız var.
21 Mart'ın sıcaklığına, 21 Mart'ın Nevroz ateşine, 21 Mart'ın Şah-ı Merdan'ın doğumuna, 21 Mart'ın Mart ayının direnişine bir selam edelim. 21 Mart günü yapılacak olan nüfus sayımında biz de varız diyelim. Aleviler vardır, Alevilik haktır diyelim.